Bugün buzdolabı oyunu, bulma oyunu oynuyoruz. İsmim Mert. Size aldıklarım yerlerini göstermeye çalışacağım. Şurada bir tane kedi var. Bugün kulaklık taktım. Şurada bir tane kaktüs bulabilirsiniz. Burada parkur yapıp. Şu üstüne çıkıp sosisliği alabilirsiniz. Kuyudan giyip buzdolabı alabilirsiniz. Şuradan gidip buzdolabı da alabilirsiniz. Arkadaşlar buraya gelip buradan üstüne çıkıp şuradan bu, buraya gidip buzdolabı da alabilirsiniz. Geçelim. Biraz bir şey bulmaya çalışalım. Buzdolabı bulmaya çalışalım. Bir de burada var arkadaşlar. Burada bir yerlerde bir şey vardı. Arkadaşlar. Bu, bu aradaki ağacın üstüne gelip buradan sincapı alabilirsiniz. Arkadaşlar. Bu da, bu da bankaya girip e, tabloyu alabilirsiniz. Arkadaşlar. Burada tablo var. Şurada görünüyor. Şuraya gelip kalemi alabilirsiniz. Tabloyu size kısaca bir göstereyim. Evet arkadaşlar. Böyle bir tablo. Çok tatlı.
Buradan oyunu bilmeyenler gelip buradan payaları şuradaki gösterdiğim baktığım taraftaki payalarla alabilirler. Buradaki payalarla bunları alabilirler. Ben bunları aldım. Şimdi buradan çıkacağım. Buradaki parkur biraz zor gibi geldi bana. Bir daha yapmayı deneyeyim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi zor gibi. Orta zorluklarda. Ve bir de size şuradan şunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar. Buradan size bunu göstermek istiyorum. Buradan da burada da bir parkur var. Bu, buraya girerseniz parkur yapalım, yapabilirsiniz ama ben zamanı çok harcamamak için girmek istemiyorum. İçeriden, içeriden buzdolabı bir tane daha alabilirsiniz. Bu evin etrafını dön, dönün. Buradan bir şey görecektiniz. Ne görecektik? <coughs> Bu evin etrafından dönün. Arkadaşlar. Bu evin üstüne çıka, çıkıp buradaki evin üstüne çıkıyor. Ama ben yeşil çekmem gerekiyor çıkmam için. Arkadaşlar. Ve bir de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok bu, bu videosunu isterseniz şeyi yapmaya çalışacağım. Şey, şey uzatmadan hemen göstereyim. Bir reset yapmam gerekiyor.
Arkadaşlar şuradan hemencik gidip bunu da alabilirsiniz. Yani onu göstermeyi unuttum. Arkadaşlar. Arkadaşlar buradan bacanın içine giyiyorsunuz. Giyemedim arkadaşlar. Buradan içine giyip alıyorsunuz. Arkadaşlar. Hatta onu da göstereyim size. Böyle bir şey. İçeriden bakınca böyle oluyor. Ve arkadaşlar şuradan giyip e, alabilirsiniz buzdolabı. Şuradaki paş, şuradaki pasta yerlerinde gidip alabilirsiniz. Buradan suyu alabilirsiniz. Arkadaşlar böyle. Sonra geri çıkıp çıkabilirsiniz. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir de size şunu göstermek istiyorum. Bu çok güzel. Arkadaşlar. Bunu sevenler abone olmayı ve like atmayı unutmasın. Arkadaşlar burada ışınlanma var. Ben şimdilik buraya ışınlanmak istiyorum. Buradan bunu alabilirsiniz. Sonra burada parkur yapabilirsiniz. Ben size, ben size kısaltıp göstereceğim. Arkadaşlar videoyu keseceğim. Kısaltacağım. Arkadaşlar olmadı. Bir kere daha deneyeceğim. Oldu bu sefer.
Arkadaşlar buradan bu hediyelerin üstüne çıkıyorsunuz. Kimler hediye seviyor? Sevenler abone olmayı ve like atmayı unutmasınlar. Arkadaşlar buraya gidip de bir şey yapabilirsiniz. Ben bilmiyorum onun ne yaptı, ne yapıldığını. Evet arkadaşlar. Buraya gelip arkadaşlar bunlarda bir şey yok. Yok arkadaşlar. Şuradan muzu alabilirsiniz. Gözüküyor mu bilmiyorum. Buraya da gidip alabilirsiniz. İsteyen istediği yerlere gidip alsın. Şurada kupa yayı var arkadaşlar. Ben videoyu yapmak istemiyorum. Ondan dolayı ışınlanacağım. Buraya çıkacaksınız. Onu birazdan göstereceğim. Buradan açılık yapıp karakter alıyorsunuz. Buradan kupa yayından karakterleriniz ne kadarsa şöyle kupa alıyorsunuz. elli var. Bir de yetmiş beşlik var. Bir de yirmi beşlik var. Ben de bu, bu ikisi var arkadaşlar. Bu karakteri almak için çok uğraşmamız gerekiyor arkadaşlar. Ben size bir şey göstermek istiyorum. Burada giyiyorsunuz arkadaşlar. Buradan geçip onu alabilirsiniz. Buzdolabına. Ee, arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Buradan da alabilirsiniz. Size bir şey göstermek istiyorum. Onu bulmaya çalışıyorum şu an.
Arkadaşlar bulmaya çalışıyorum şu an şey göstereceğim şeyi. Buldum arkadaşlar. Şeyi çok seveceğiniz bir şey. Buraya girip bunu alabilirsiniz. Arkadaşlar o da bir kısaca gösterelim. Gösterebileyim onu kısaca. Arkadaşlar. Arkadaşlar o bu. Böyle. Çok güzel bir şey. Bunu da gösterdim arkadaşlar size. Artık çık Artık buradan çıkma zamanı geldi. Size burayı göstereceğim bir de. Bu içeriye girebilirsiniz. Bu içeriye bunu alabilirsiniz. Arkadaşlar şu şuraya gideceğim. Arkadaşlar. Buradan geçeceğiz. Buradan foka alacaksınız. Deniz ağaçlarını bilmiyorum. Burayı toplayacaksınız. Arkadaşlar. Buradan bu köşeye geleceksiniz. Arkadaşlar ne yapacağımızı unuttuk. Kaya çıkmam gerekiyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Abone olmayı ve like yapmayı unutmayın.